Müslümanlar zamâne kötü oldu. Helal yenmez, haram kıymetli oldu. Okuyan Kur'an'a kulak tutulmaz. Şeytan semirdi, kuvvetli oldu. Haram ile şarap tuttu cihanı. <laughs> Fesat işler eden hürmetli oldu. Kime kim Tanrı'dan haber verirsen tutar başına kakar, hüccetli oldu. Öğrenci hoca ile arbede kılar. Oğul ata ile izzetli oldu. Fakirler miskinlikten çekti elin, gönüller yıkıban heybetli oldu. Peygamber yerine geçen hocalar bu halkın başına zahmetli oldu.